Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, geldik. Wild Wild Riches'tayız. 5K'lık çok güzel bir kasam var abi bugün yine. Bugün yine katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Betmatik adresindeyim. Yorumlar kısmında Betmatik'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda 100 TL'lik deneme bonusundan veya 100 free spinden direkt olarak yararlanabilirsiniz. Abi yine her zamanki taktiğimiz olan merdiven taktiğiyle güzel bir kazanç almaya çalışacağız. Bugün şöyle keseleri bir dolduralım abi. Güzel bir kazançla bugün buradan bir ayrılalım. Şöyle bir 210 bete kadar falan bir zorlayacağım. Şöyle 100 betin üstüne çıktıktan sonra sağlam bir white white yapıştırırsa güzel ödemelerle ayrılabiliriz. Haydi bakalım, 75'i gördük. 81, 81 betten bir white white. Ver abi şimdi paranı. Olur. Ortaya var mı? At ortaya. Yok abi, orta çok boş geldi. Hiçbir şey yok. Şu sonu da bağlasak en azından bir tık daha ödeme vardı. Güzel olurdu. Ama devam ediyoruz. 90, 105, 120. Haydi oğlum. At bir white white gelsin abi. 135, 150, 180. Bak 210'a da geldik. Birkaç kere daha atıyorum. Hadi oğlum be. Çok güzelsin. 210 betten white white. Lütfen boş olmasın. Son anda geldi para. Ortaya var mı? Kalsın şu 1400'ler be. Olur ortaya. Ver şimdi sona da. Lan be, yapma be. Şu sonu ödemen lazımdı abi. Şu son tarafta ödeme yapman lazımdı ama sıkıntı yok. Devam. Böyle 210'dan bir tık daha zorlayalım. Hadi be oğlum. Şöyle 4K'ya kadar zorlayacağım. At gelsin. Yok abi, düşürelim şöyle tekrardan. Güzel. 150 betten bir white white. Ver şimdi paranı, bonusunu. Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Bir kere daha. Çok güzel. 150 betten bir kere daha. Ver şimdi. Ortaya. Kal. Güzel. Hadi bir jackpot. Mini, iki tane mini kaçtı abi. Şuna bak be. İki mini birden kaçırdık. Şuna bak. Mini alsak ne güzel direkt kasayı katlıyorduk. Bir kere daha. Tamamdır abi. Düşürüyorum yine. Düzenimizi bozmayalım. Güzel. 105 betten bir white white. Şimdi veriyorsun abi bonusu. Çok güzelsin be. Aldık bonusu. Aldık abi bonusu. Hadi bak şuradan 5K'ya direkt kaçalım. 5K'ya direkt kaçarız. Başlattık spinlerimizi. Şu bonusu lütfen bir uzatalım. Şu bonusu lütfen bir uzatalım abi. Sağlam iki tane White Wild'de var ya, içinden geçeriz. Haydi. Güzel. White Wild'ımız geldi. Ver bakalım şimdi paranı. Olur. Var mı ortaya? Var mı ortaya? Orta bomboş abi. Orta bomboş. Şuna bak. Sonu alsak kasayı katladık ya. Son tarafı alsak kasayı katladık. Son 6 spin. Haydi bakalım. Geliyor abi, geliyor. Bak güzel bir ödeme geliyor. Hissediyorum ya. Şöyle bir müdahale yapacağım. Kaçanlara bak abi. Şu kaçanlara bak be. Son 3 spin.
Hadi oğlum. Güzel. Geldi abi şimdi White Wild. Şimdi bağla bak. O kadar ekran kaçırdın. Olur. Ortaya. Çok güzelsin. Ver artık şu sonu. Olur be. Çok güzelsin abi. Bu kadar basit ya. İşte bu kadar basit ya. Çok güzelsin abi. Şuna bak. 4500 lirayı direkt çat diye ödedi. Tek ekrandan almış olduk. Kasayı da katladık abi. Devam. Son iki spin daha var. Güzel. Bir white white daha. Ver bir 5K daha. Bonus. Bonus uzattık. Uzattık abi. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Uzatacağımızı da biliyordum. Günlerdir uzatıyoruz. Günlerdir kazanıyoruz. Bugün de aynı şekilde oynamaya devam. Son 10 spin. Hadi bakalım. İki tane daha sağlam white white. Şöyle bir müdahale yapacağım. Bir müdahale kaçtı. Tamamdır, artık kendisi dönsün. Çok güzel be. Çok güzel be. Ne aldık abi buradan? Ne aldık buradan? 2800 lira da buradan olur. Olur. Son 5 spin. Şuna bak, mini 3x kaçtı. At bir white white. Şuna bak, kaçanlara bak. 5x'ler, 3x'ler, 2x'ler kaçıp duruyor. Şöyle bir de jackpot çok güzel olur. Artık kendisi dönsün. Son spin yapar mısın bir şeyler? Yap şu son spin bir şeyler. Ah be, son spin'de var ya bir tane daha atsa çok çok sağlam olurdu. Abi şöyle alt limit 10k olacak şekilde oynayalım. Zaten kasayı katladık. Ya 20 yaparız ya da 10'da bırakırız. Haydi bakalım. 81, 75 şöyle düşürüp tekrardan yükselteceğim. Başladığımız betten tekrardan yukarı çıkacağız. Bak çok düşük betlerdeyiz. Şimdi atar White Wild'e. Tamamdır abi, yükseltiyorum. Haydi bakalım. Şöyle 210 bete kadar yine zorlayacağım. 60 betten bir White Wild. Ver abi şimdi paranı. Olur. Ortaya. Ortaya da var değil mi? Hadi be, ortaya yok. Ortaya yok ama canımızı sıkmaya gerek yok. Devam ediyoruz. 500 lira ödemiş oldu. 63, 72, 75, 81, 90, 105. Haydi oğlum. Bak şu betlerde yapıştır. 150 betten bir White Wild. Ver şimdi bonus tekrardan. Olur. Ortaya. Ortaya oğlum be. Ortaya koçum be. 150'den şöyle bir kere daha atayım. Bir kere daha. Bir kere daha. Bir kere daha. Tamam, yükseltiyoruz yine. 210'dayız. Şöyle bir 300 yapalım ya. Şöyle bir 300 yapalım abi. 240, 270, 300. Bir kere daha, tamamdır. Şöyle düşürelim. Hadi bakalım. Abi şöyle bir 170, 150 betten bir kere daha atıp tamamdır. Abi kasamızı çok güzel, çok seri bir şekilde katlamış olduk. Arkadaşlar bugün Betmatik'teydik. Yorumlar kısmında Betmatik'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 100 TL'lik deneme bonusundan veya 100 free spinden direkt olarak yararlanabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.